Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 97. yıl dönümü. 18 Mart 1915'te Osmanlı ordusu Çanakkale Boğazı'nı geçmek isteyen İngilizlere ve Fransız İtilaf Kuvvetleri donanmasına mağlup ederek kanla yoğrulan bir zafere daha imza atmıştı.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Birinci Dünya Savaşı'nda en çetin çarpışmaların yaşandığı cephelerden biri Çanakkale'ydi. Öyle bir geldiler ki Akif'in ifadesiyle kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. İstanbul'u teslim alarak hilafeti sona erdirmek, Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesini sağlamak ve Rusya'ya yardım etmek için İngiltere ve Fransa öncülüğündeki İtilaf Kuvvetleri donanmaları aylarca Çanakkale Boğazı'nda Osmanlı mevzilerini bombalamıştı. Çanakkale cephesinde savaş 18 Mart 1915'te sona erdi. Osmanlı ordusu bütün imkansızlıklara rağmen büyük bir başarı sağlayarak İtilaf kuvvetlerinin Çanakkale'yi geçmesine izin vermedi. 20. yüzyıl Osmanlı'nın iyice kuşatıldığı asırların sonuncusudur. Önce Trablusgarp Savaşı, sonra Balkan Savaşları Osmanlı'yı iyice yıpratmıştı. Batılı büyük devletler çoktan hasta adam dedikleri Osmanlı'nın ölümünü dört gözle bekliyorlardı. Ancak evdeki hesap hiç de çarşıya uymadı. İşgalci Avrupa'nın hasta adam olarak kabul ettiği Cihan Devleti Osmanlı'nın hasta hali dahi tek dişi kalmış canavar Batı'yı dize getirmeye yetti. Yurdun her köyünden, her dağ başından kopup gelenlerin aslanlaştığı yer olmuştu Çanakkale. 250.000 aşkın Mehmetçik, hayasız akına karşı göğsünü siper etmiş, Çanakkale'yi geçilmez yapmıştı. Çanakkale sıradan bir ölüm savaşı değildi. Hakla batılın, mazlumla zalimin, küfürle İslam'ın kıyasıya çarpışmasıydı.
Çelikten bir saldırıya karşı etten ve kemikten bir savunmaydı Çanakkale. Seyit Çavuşların, Fatma Ninelerin inanç, namus ve vatan için her şeyi göze aldığı mücadelenin adıydı. Şimdi ise yaşatılmayan tarih olarak biliniyor Çanakkale. Ecdadımız 250.000 şehit vererek bu savaşı kazanmıştı. Adını tarihe altın harflerle yazdıran ecdadımız bütün dünyaya Çanakkale geçilmezi haykırmıştı.